Tiksinir misin, tiksinmez misin?
Tiksinir misin, tiksinmez misin? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Sevgilinin yediği lollipopu yer misin?
Yok ederim. Tek lokmada yok ederim.
Ben de.
Sevgilin ter koksa tiksinir misin?
Tiksinmem.
Ama böyle buram buram böyle çemen yemişim, terlemişim.
Ter kokuyorsun derim. Demediğim şey mi? Linç geliyor.
Hatırlayalım.
Güzel mi kokuyorsun? <laughs> Şaka yaptım.
Ben tiksinmem.
Tiksinmem.
Ter kokusu da bana gül gibi kokuyor.
Ya şapşal.
Sevgilinin diş fırçasıyla dişlerini fırçalar mısın?
Fırçalarım.
Ben de fırçalarım. Ama başka herkesten tiksinirim. Normal en sevmediğim şey diş fırçasının, mesela diş fırçasını koyuyorsun ya diş şey,
Asla. Başkasıyla temas edemez. Sevgilinin çıkardığı pis çorabı giyer misin?
bir hafta iki hafta giyerim. Bir haftada benim ayağımda pislenir.
Aşkım zaten e, <laughs> on bir günde bence pislenir. <laughs>
Peki sen benimkini giyer misin? Ama böyle şey halı sahadan gelmişim.
Giyemem bu sanırım. <laughs>
Bu arada benimkini ben de giymem. Seninkini giyerim ama. Arkadaşlarınla olan bir yemeğe sevgilinle çıktın. Yani sen arkadaşlarınla buluşuyorsun. Ben de geliyorum.
Hı hı.
Ve o yemek esnasında geğiriyorum. Utanır mısın, utanmaz mısın?
Ay dalga geçerim.
Utanır mısın, utanmaz mısın?
Hayır, dalga geçerim.
Arkadaşlarının yanında böyle dalga geçiyorsun.
Zorbalarım. <laughs> Olsun diye dürterim seni.
Ben var ya sen utanma diye, sen utanma diye ben de geğirirdim.
<laughs> Ana.
Git vallahi al.
Ben.
Konuşmuyorum seninle ya.
Sevgilin yolda yürürken bir anda yere, ay çok iğrenç, balgamlı bir tükürük attı. <laughs> Böyle bir öyle böyle böyle.
Yani e, normal ya.
Yok ya, sen kussan da ben iğrenmem senden.
Ben de iğrenmem. Görürsem böyle bir Allah seni derim ama e, onu derim ama iğrenmem.
Aşkım ne yapıyorsun? <laughs>
Ama soruyu değiştirirsen yok o kadar seçmeyelim ben neyse. Sevgilin yanında osursa tiksinir misin?
Tiksinmem.
Tiksinmezsin. Emin misin? Ben tiksinmem, koklarım hatta.
Maalesef.
Normal bir şey yani. Bu gayet
Almamak imkan değil. Gördüğünüz gibi biz birbirimizden asla tiksinmiyoruz.
bence hepsi normal bir şey. Yani tiksinecek bir şey yok.
Yani. Eren için herkesten tiksinirim bu arada ama e,
Ben var ya bak şuradan geçen bir insan yere tükürsün şöyle göreyim tiksinirim.
ıı yapıyorum zaten direkt. <laughs>
Ama konu sen olunca.
Senden tiksinebilmek ne mümkün şapşal. <laughs>